أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا وغرة أعيننا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل لقدة من لساني يفقه قولي رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من الرشد رب زدني علما وفهما وألحقني بالصالحين والحمد لله رب العالمين استعد بالله بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون" صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم وقال الله تعالى: "ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين" وما يكذب به إلا كل معتد اثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون Saddakallahu l'azim ve bellagana resuluhu'n nebiyyul kerim. Muhterem Müslümanlar, geçen hafta bırakmış olduğumuz yerden bu hafta dersimize devam ediyoruz. Dersimizin konusu bildiğiniz üzere imanı bozan dahili unsurlardan birincisi olan tarihsel İslam meselesiydi. İki ya da üç haftadır bu meseleyle alakalı söylenecek son sözleri söyleyip de bu tarihsel İslam dosyasını kapatıp imanı bozan dahili unsurlardan olan diğer dosyaları açalım diye niyet ediyorum. Ama üç haftadır falan kapatamıyorum bir türlü. Men amene bil kader fakat emine bil keder. Kadere teslim ol kederden eman bul demişler. Bizim hayatımız hep böyle kadere teslim ol kederden eman bul. Minvali üzere olduğundan dolayı ben kapatmak istesem de ilahi kudret ilahi irade kapatmak istemiyor demek ki onun için kapanmıyor. Bakalım belki bu hafta kapatalım inşallah. Evet, haftalardır anlattığımız, anlattığımız minval üzere çizdiğimiz profil üzere tarihsel İslam'ın ne olduğunu, iddiasının, davasının ne olduğunu, Müslümanların, müminlerin imanlarını nasıl, ne şekilde, ne derece bozduğunu öyle ümit ediyorum ki ziyadesiyle anladınız. Şimdi bu tarihsel İslam safsatasının, bu şeytani tezgahın kurucu şeytanı olan Fazlur Rahman ismindeki adamla ilgili birkaç mesele size söylemiştik. Bu adam, yani bu şeytani tezgahın adına tarihsel İslam denilen bu şeytani tezgahın kurucu şeytanı, kurucu tağutu Fazlur Rahman adında Pakistanlı bir adam. Bu adam tarihsel İslam iddiasıyla Pakistan'da faaliyet göstermeye başladıktan bir zaman sonra Pakistan'daki ehli sünnet ulema bu adamın iddialarının küfür olduğunu, böyle inananın kafir olacağını, dolayısıyla bu Fazlur Rahman'ın da kafir olduğunu, mürtet olduğunu onun izinden peşinden giden, onu takip eden, onunla aynı inancı paylaşan kişilerin de kafir ve mürtet olacaklarını beyan ettikten sonra bu adamın Pakistan'daki mevcut yönetimin de katkılarıyla faaliyet alanı kısıtlanınca ve bu adamda da kabiliyetli, kapasiteli, ilim sahibi, insanları etkileyebilecek, lider ruhlu bir adam olduğu da şarkiyatçılar tarafından, oryantalizm tarafından, müsteşrikizm tarafından keşfedilince şarkiyatçılığın, oryantalizmin merkezi olan İngiltere'ye bu adamı Pakistan'dan kaçırdılar. Bizim hikayemize benziyor. Memleketimizde Fethullah Gülen diye bir adamın senelerce faaliyet göstermesi, artık faaliyet alanı son derece kısıtlanınca faaliyet gösteremeyecek hale gelince batılılar tarafından, Amerika tarafından keşfedilip Türkiye'den Amerika'ya götürülüp Amerika'dan onun faaliyetlerinin yönetilmesi gibi Pakistan'dan da Fazlur Rahman, Fethullah Gülen misali keşfedildi. İngiltere, Londra tarafından alınıp götürüldü. Peki oryantalizm diyorsun hocam bu ne? Biz oryantal deyince aklımıza dan söz geliyor. Bu ne demek? Oryantalizm ne demek? Biz oryantal deyince sade Müslümanlar olarak aklımıza dan söz geliyor. Fazlur Rahman'la dinle İtikatla, akideyle dan sözünle alakası var diyeceksiniz. Oryantal deyince aklınıza gelen o kelime yanlış olduğundan dolayı alakayı kuramıyorsunuz. Oryantalizm, müsteşrikizm yani daha kadim tabiriyle şarkiyatçılık miladi 17. yüzyılda Müslümanların içerisine nifak tohumları serpebilmek için Müslümanların imanlarını bozabilmek için, Müslümanların arasında tefrika çıkarabilmek için, Müslümanları birbirine düşürmek için, Nitekim başarılı da oldular bugün Müslümanlar Orta Doğu'da. Her iki taraf da Allah Allah nidalarıyla, Allahu Ekber nidalarıyla birbirlerini öldürüyor, bombalıyor, başını kesiyorlar. Mesela Şia ile Vahabi, işte IŞİD, Haçlı Şabi, Hizbullah gibi örgütler Orta Doğu'da vekalet savaşları yapıyorlar birbirleriyle. Fillerin savaşlarında karıncalar eziliyorlar. Bunlar savaş çıkarıyorlar. Savaş çıkardıkları zaman silah satıyorlar. Şimdi öyle bir şeytani tezgah kuruyorlar ki bu oryantalizm, bu müsteşrikizm, bu şarkiyatçılık sayesinde bunlar özel okullar yani ciddi, büyük, güçlü paralarla dünyanın en zengin ailelerinin finansmanlarıyla, sponsorluklarıyla İngiltere merkezli Batı'da Miladi 17. yüzyılda böyle okullar kuruldu. Bu okullarda Müslüman olmadığı halde hatta İslam ve Müslüman düşmanı oldukları halde insanları İslami ilimler hususunda belki İslam alemindeki alimlerden daha da donanımlı bir şekilde ilim üzere okutup yetiştirdiler. Ama ne okutanlar Müslüman ne de okuyanlar Müslüman. Okutanlar da okuyanlar da İslam ve Müslüman düşmanı. Gayeleri biz bu dini bu dine inananlardan çok daha iyi bir şekilde öğrenip öğreteceğiz. Sonra öğrettiğimiz adamları bu dine inanan Kahir ekseriyeti de cahil olan Müslümanların arasına alim diye salacağız. Bunlar Müslümanların içerisinde tefrika çıkaracaklar, ayrılık çıkaracaklar, farklı farklı gruplara, hiziplere, parçalara bölünecek Müslümanlar bidat ehli fırkalar türüyecek, bunlar birbirlerini tekfir edecekler, birbirlerinin mürted olduğuna, irtidadına fetva verecekler, sonra aralarında savaş çıkacak. Bunu, bu projeyi kuranlar, bu bir müessesedir. Oryantalizm, müsteşrikizm, şarkiyatçılık resmi bir müessesedir. 17. yüzyılda kurulmuştur, temelleri atılmıştır bunların buradan elde edecekleri yani yatırdıkları bu devasa paralardan elde edecekleri kar ne? Bu çarkın, bu düzenin, bu tezgahın onlara yarayan tarafı ne? En birincisi İslam ve Müslüman düşmanılar. İslam'ı ve Müslümanları yeryüzünden kazımak istiyorlar. Birinci hedefleri bu. Bu maksat onlar hakkında hasıl oluyor. İkincisi bu adamlar silah sanayinin sahipleri müslümanlar arasında savaş çıkaracaklar sonra dönüp müslümanlara silah satacaklar. Gelin bizden satın aldığınız paralarla birbirinizi öldürün. Savaşı çıkaran da onlar, savaşta birbirlerini öldürmek için müslümanların ihtiyaç duyduğu silahları müslümanlara satanlar da onlar. Müslümanlar para verip satın alacaklar. Bunlar para kazanacaklar. E savaş var. Herkes ölmüyor. Yaralanan oluyor, hastalanan oluyor, kolu kopuyor, bacağı kopuyor. Bir de bunlara ilaç iğne, serum, ameliyat, hastane, tıbbi hizmet gerekecek. E tıbbi ve teknolojik alandaki ilaç sanayi alanındaki sektörde aynı çarkın sahibi olan şeytanların elinde olduğu için bir de dönecekler. Savaş çıkardıkları memleketlerde birbirlerine kırdırdıkları Müslümanlar, kendi sattıkları silahlarla birbirlerine kırdırdıkları Müslümanlara parayla bir de sağlık sektörü Alanında ilaç sanayisi alanında hizmet sunacaklar. E, bir de ne yapacak Müslümanlar? Şimdi cavur evlenmiyor. Yani cavurlar Avrupa'da çoğunlukla evlenmiyorlar, hiç evlenmiyorlar. Evlenen çok geç yaşta evleniyor. Çok geç yaşta evli çocuk yapmıyor. Yapsa bir tane yapıp duruyor. E zaten hepsi eşcinsel olmuş. Erkek erkeğe evleniyor. Çocuk olmaz, nesil olmaz. Kadın kadına evleniyor, nesil olmaz. Resmiyette bu evlilikler oralarda serbest. E dolayısıyla onlar sürekli azalıyorlar. Müslümanlar dinleri, imanları, inançları gereği bir kere eşcinsel olmayacak. E karşı cins birbiriyle evlenecek. Mümkün mertebe erken evlenecek. Evlendi, çocuk yapacak. Mümkünse çok yapacak. E, İslam aleminde de bu var. Yani İslam aleminde şu an itibariyle çocuk yapma oranı en düşük ülke belki Türkiye'dir. Burada bile adamın en az üç tane çocuğu var. E diğer ülkelerde, İslam ülkelerinde daha fazla. E Müslümanlar bir yandan çoğalırken kafirler de bir yandan azalıyorlar. Böyle olunca onların dördüncü bir maksada hasıl oluyor. Bunlar üreyerek sürekli çoğalıyorlar. Biz üremediğimiz için sürekli azalıyoruz. Bu dengeyi kurabilmek için de bunların arasında savaş çıkarıp bunları birbirine kırdırarak üreyerek çoğalmanın önünü savaşıp birbirlerini öldürmekle keseriz nüfuslarını azaltırız. Bu böyle şeytani bir tezgahtır. İşte bu oryantalizm, bu müsteşrikizm, bu şarkiyatçılık demek bu demektir. Bu işin enstitülerini, fakültelerini kurdular. Orada kafir ve İslam ve Müslüman düşmanı olan ama İslami ilimlere Müslüman alimlerle neredeyse aynı seviyede hatta daha fazla daha ileri seviyede vakıf olan ilim sahibi kimseler yerleştirip Müslümanların arasına, dünya çapındaki Müslümanların arasına şu saydığım 4-5 maksatları, gayeleri hasıl olsun diye bu 4-5 tane niyetle, maksatla, gayeyle kurdukları bu müesseselerden yetiştirdikleri adamları İslam aleminin içerisine serpiştirdiler. İşte oryantalizm demek bu demek. Yani bundan sonra umarım oryantalizm deyince aklınıza dansöz gelmez. Oryantal de deyince dan söz gelmez. Oryantalizm demek müsteşrikizm, şarkiyatçılık demek bu demektir. İşte bu merkezlere Fazlur Rahman'ı Pakistan'dan aldı, götürü koydular. Orada parayla desteklediler, güçle desteklediler, iktidarla desteklediler ve bu Fazlur Rahman Londra merkezli, İngiltere merkezli o devletlerin desteğiyle şarkiyatçılığın oryantalizmin müsteşrikizmin desteğiyle İslam ve Müslüman düşmanı güçlü egemen hakim grupların desteğiyle Pakistan merkezli İslam alemi içerisinde bu tarihsel İslam safsatasını yayarak Müslümanların imanlarını bozma faaliyetleri gösterdi. Bu faaliyetler o kadar ileri safhalara ulaştı ki Londra destekli olarak, İngiltere destekli olarak Fazlur Rahman eliyle, onun işbirliğiyle Pakistan'da askeri bir darbeyle seçimle gelen yönetici devrildi. Yerine İngiltere'nin kuklası olan Eyüp Han adında bir kişi darbeyle zorla Pakistan'ın başına getirildi. Eyüp Khan Pakistan'ın başına getirilince darbeyle Fazlur Rahman'a Pakistan yolu açıldı. Çünkü öncesinde mevcut hükümet Fazlur Rahman'ı kabul etmiyordu. Ulema Fazlur Rahman'ı reddediyordu. Mürtettir, kafirdir diyordu. Milleti kafir ediyor diyordu. Bunun için zaten İngiltere'ye gitmeye mecbur olmuştu. Ama engeller, maniler kaldırıldı. Fazlur Rahman'a müsteşrikizm, oryantalizm öyle yatırım yaptı ki onun hatırına koca bir ülkenin Askeri darbeyle yönetimini, iktidarını değiştirdi. Eyüp Han diye bir kuklayı başa koydular. Hemen sağ yanına da Fazlur Rahman'ı kendi elleriyle oturttular. Artık Pakistan'da Fazlur Rahman perde arkasında İngiltere'nin desteğiyle, İngiltere'nin mümessili olarak perde önünde yine İngiltere'nin Pakistan'ın başına koyduğu Eyüp Han'ın baş veziri, baş müsteşarı, baş danışmanı, din işlerinin en bir numaralı adamı olarak bu faaliyetini Pakistan, Pakistan'da yürüttü ve havalideki, civardaki diğer Müslüman ülkelere ihraç etti, yaydı. Bu itikadı. Ve bu itikattan elbette ki diğer bütün İslam ülkeleri nasibini aldığı gibi Türkiye'de nasibini aldı. Türkiye'de bu adamın fasıt itikadı için pilot bölge ilan edilen isimlerini zikredemeyeceğim özelde sorarsanız söylerim isimlerini bu kürsüden zikredemeyeceğim pilot bölge ilan edilen bir önce bir sonra birkaç fakülte tespit edildi o fakültelere sokuldu bu itikat İlahiyat fakültelerine pilot bölge ilan edilerek sokuldu bu itikat. Bu itikatların mümessilleri, temsilcileri sokuldu. Çok isim var. Birini söyleyeyim. Mesela hepiniz televizyonlarda şurada burada görmüşsünüzdür. Mustafa Öztürk adında bir adam vardı. Bu adam İlahiyat Fakültesi Çukurova İlahiyat Fakültesinde, Marmara İlahiyat Fakültesinde, İstanbul İlahiyatlarda bu adam tefsir ana bilim dalı başkanlığı yaptı. Tefsir profesörlüğü yaptı. Müslümanların çocuklarına ilahiyat fakültelerinde tefsir hocalığı yaptı. Yani Allah'ın kelamından muradının ne olduğunu öğreten hoca pozisyonu daydı. Halbuki bu adam Bu Fazlur Rahman'ın Türkiye imamıydı. Bu Fazlur Rahman'ın şeytani tezgahının Türkiye'deki şeytanıydı. Türkiye'deki şubesiydi, Türkiye'deki koluydu. Ama bunun gemisine çok binenler oldu. Bu adam ne zaman ki Zülfiyare dokundu halleri ifşa oldu. Fakülte öğrencilerinden ehli sünnet olanlar bunu videoya çektiler. Videoda Kur'an'la alay ediyor. Haşa haşa sümme haşa Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okuyor. O ayette zanim diye bir kelime geçiyor. Bu kelimeyle ilgili Allah kuluna sümme haşa veledi zina diyor. Ben yumuşatarak söylüyorum. Veledi zinanın karşılığını kendiniz tasarruf edin. O üç harfli kelimeyi söylüyor. Allah kuluna böyle diyor. Bu ne biçim Allah dediği videoları çıktı. Böyle olunca bu adamı istifa etmeye mecbur ettiler. Şimdi bu adam da ideolojik fikri babası olan Fazlur Rahman'ın Pakistan'dan İngiltere'ye iltica etmesi gibi bu adam da Türkiye'den Almanya'ya irtica etti. Almanya'ya iltica etti. Şu an Almanya'dan Türkiye'deki muhalif kanallara canlı yayınlarla sürekli bağlanıp muhalif kanalların müftüsü oldu. Fetva mercii oldu. Onlar ona soruyorlar fetvayı. Böyle karışık, kimin eli, kimin cebinde belli olmayan bir durum. Şimdi bu adam, bu adamın olayı neydi? Bu adam da Fazlur Rahman gibi Kur'an'ın bazı ayetleri tarihsel, bazı ayetleri evrensel diyordu. Yani zamana, zemine, topluma, konjüktüre uyan ayetler Allah'ın kelamıdır, geçerli diyeceğiz. Zamana, zemine, topluma, konjüktüre, akla, fikre, mantığa, arzuya, hevaya uymayan, menfaate çıkara aykırı olan, iktidarın, yönetimin arzusuna aykırı, menfaatine aykırı olan Ayetlere de bunlar tarihseldir indirildiği zamanı zemini toplumu konjüktürü ilgilendirir deyip Allah'ın ahkamını Allah'ın kelamını Allah'ın kelamı olduğunu kabul ediyor olduğu halde ahkamının geçersiz olduğunu iddia edecek. Tarihsel İslam budur. Yani şu Kur'an'ın 6236 ayeti var. Bu 6236 ayetin şu kadar ayeti hüküm bildiriyor. Mesela atıyorum örnek olarak söylüyorum. 3 bin tane ayet hüküm bildiriyor. Geriye kalan 3236 ayet de genel evrensel ahlaki ilkelerden bahsediyor. Dürüstlükten, iyilikten, şundan, öz, empatiden, sempatiden aynı insan hakları evrensel bildirgesi gibi meselelere benzetiyorlar haşa. Şimdi bu 3000 tane hüküm bildiren ayet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken hitap ettiği insanları muhatap almıştır. O 14 asır öncesinde geçerlidir. Bu zamanda geçerliliğini yitirmiştir diye iddia ediyorlar. Geriye kalan işte bu rakamları temsili söylüyorum 3236 ayet kaldı. Bu ayetler de genel, evrensel ahlaki ilkelerden bahsediyor. Bu genel evrensel ahlaki ilkeler de bu zamanda da geçerlidir. Ama yarısı belki yarıdan fazlası için biz bunların Allah'ın kelamı olduğuna inanıyoruz. Allah Resulüne bunları vahyetmiştir. Kabul ediyoruz, iman ediyoruz dedikleri halde bu indirildiği zamanda geçerlidir bu zamanda, bu zeminde, bu toplumda geçersizdir diye iddia ediyorlar. Bunun adına tarihsel İslam deniliyor. Bu tarihsel İslam şeytani tezgahının kurucusu olan Fazlur Rahman'ı da size haftalardır ifşa ediyorum. En bariz bir şekilde bugün size ifşa ettim. Artık emanet sizde. Türkiye'de de sıçradı. Türkiye'de de ayık olun, uyanık olun. Sizi Ramazan sahur iftar programlarında yarı çıplak kadınların Mankenlik acısından çıkmış gelmiş tarzdaki yarı çıplak kadınların karşısında el ele, göz göze, diz dize, nefes nefese oturup birbirleriyle böyle kırıta kırıta konuşup ay hocam, aman hocam, canım cicim hocam nidalarıyla fon müzik eşliğinde, orkestra eşliğinde sesi kapatsan İboşov'a benzeteceğim bir programda sizi insanların din namına uyutmalarına ve buna mukabil yüz binlerce lira, milyonlarca lira para kazanmalarına müsaade etmeyin, uyanık olun. Ben müminim, mümin ne demek iyi öğrenin. Ben Müslümanım, Müslüman ne demek iyi öğrenin. Mümin oluşuma, Müslüman oluşuma hangi ideolojiler, fikirler zarar, ziyan verir bunu iyi öğrenin ki biz bu imanla mükellef olduğumuzda, olduğumuz gibi mükellef olduğumuz bu imanı da son nefese kadar korumakla ve emaneti o minval üzere la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek Allah'a alemlerin Rabbine teslim etmeye mecburuz. قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَاكِنْ قُولُوا اسلمنى. Sadece mümin olduk demekle yetinmeyin. Mümin olduk demekle beraber Allah'ın dinine, İslam'a teslim olun diye çağırıyor Allah'ın kelamı. Müminim, Müslümanım, İslami bir beldede doğdum. Anam, babam Müslüman, dedem, nenem Müslüman, çevrem Müslüman. Kimliğime de İslam yazdı. Ben de Müslümanım dedin ama bu Müslümanlık kelimesinin içeriğinde ne var? İçini doldurabildin mi? Ya da içini boşaltmaya çalışanlara karşı ne derece ayık olup, uyanık olup imanını, İslamını muhafaza edebildiğinden de ahirette hesaba çekileceksin. İman etmekle mükellef olduğumuz gibi, sahip olduğumuz imanı muhafaza etmekle, korumakla da mükellefiz. Ben de bilirim insanların keyfine göre ayran ekşitmeyi, ben de bilirim havanda su dövmeyi, ben de bilirim size şu salavatı okuyun şu kadar sevaba girin demeyi şunu şu zikri söyleyin şu kadar günahınız bağışlansın demeyi faziletli amellerden bahsetmeyi ama adamın imanı delik deşik olmuşken faziletli amellerin ona bir faydası dokunmaz. Onun için şu imanımıza neler zarar verir meselesini iyi anlamak lazım. Haftalardır size Ey Müslümanlar, ey müminler, İslam'ınıza, imanınıza sistematik bir şekilde tecavüz ediliyor. Uyanın, tecavüz etme aygıtlarını size anlatıyorum. Ayık olun, imanınıza tecavüz ettirmeyin diye mücadele ediyoruz. Bu imanımıza tecavüz eden sistematik çalışmaların birincisi tarihsel İslam'dı. Haftalardır size anlatıyorum. Bugün kapatmış olalım bu dosyayı onlara okuyacağım cevap niteliğindeki Kur'an'dan birkaç ayet ile. Tecavüz derken de aklınıza hani oryantal deyince dansöz geldiği gibi tecavüz derken de aklınıza cinsel ifal gelmesin. Tecavüz kelimesi Arapça bir kelimedir. Haddi aşmak demektir. Karşıdakinin hakkını, hukukunu ihlal etmek demektir. Tecavüz kelimesini ben Arapçadaki orijinal manasıyla kullanıyorum. İmanımıza tecavüz ediyorlar derken hadlerini aşıyorlar, imanımızı hedef alıyorlar, imanımıza düşmanlık ediyorlar, bizi sahip olduğumuz imandan etmeye çalışıyorlar kastediyorum. Evet bunlar ne diyorlardı? Kur'an'ın bir kısmı ayetleri tarihsel, bir kısım ayetleri evrensel. Peki Allah ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Ve ma ersalnake ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Biz seni göndermedik illa ancak gönderdik. Nasıl? şafeten linnas bütün insanlara bütün insanlara bütün insanlara gönderdik. Ne demek bütün insanlar? Adem Aleyhisselam'dan ilk insan Adem Aleyhisselam'dan Darwin'in evrim teorisi gibi benim babam, dedem, atam maymun, at, it değil. Benim atam Adem Aleyhisselam. O da benim gibi aynı böyle beni gördüğünüz gibi sizin gibi bir insandı. Azaları, uzuvları vardı. Sadece daha cüsseliydi. Ama bizim gibi mükellef bir insandı. Maymun falan değildi haşa. Bu Adem Aleyhisselam'dan Ya yuhennâ rabbekumul rabbekumullezî halakakum min nefsi vâhide ve halaka minha zevceha ve bethe minhumâ ricalen ve nisâen ve tegullâhellezî tesâelûne bihi vel erham. Nisa suresinin birinci ayetinde Allah Teala sizi bir tek nefisten yarattım, ondan zevcesini yarattım. O ikisinden de çokça erkekler ve kadınlar yaratıp yeryüzüne yaydım diyor Allah. Müslümanım diyenin yaratılış serüveni budur. Buna rağmen evrim diyen adam dinden çıkmıştır. Şimdi Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar, bugünden de kıyamete gelece kıyamete kadar gelecek olan İnsanların tamamı kafeten linnas bütün insanlar. Bütün insanlar deyince sen ne anlarsın? İlk insan, son insan ve arasındaki bütün insanlar. Ayet söylüyor. Peki bütün insanları ne diyor ve mersenna illa kafeten linnasi beşiran ve neziran. Velakin ne ekseren nasi la ben seni bütün insanlara bütün insanlara korkutucu ve müjdeleyici olarak gönderdim. Ama akılsızlar anlamıyorlar. Bu ne demek? İlk insanla son insan ve arasındaki bütün insanlara göndermek ne demek? Bütün zamanlara, bütün zeminlere, bütün toplumlara göndermek demektir. Resulullah Aleyhisselam geldiği günden bir iset vazifesi kendisine verildiği günden kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlara Resulullah Aleyhisselam'ın gönderildiği demektir. Her zamanın, her zeminin, her toplumun, her konjüktörün dinidir İslam, kitabıdır Kur'an. Ahkamıdır Kur'an'ın ahkamı peygamberidir Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Mudaffifin suresinden de birkaç ayet var. Onu da nasip olursa dönüşçe sizlere okuruz gene kapatamadık dosyayı. Bu gece inşallah umre yolculuğuna çıkacağız. 15 günlük bir umre vazifesi icra edeceğiz. Benden yana hakkım sizlere helal olsun. Sizler de bizlere haklarınızı helal edin. Allah Teala bütün Müslümanlara umre vazifesi yapmayı, beytini ziyaret etmeyi, nebisini ziyaret etmeyi nasip eylesin, müyesser eylesin, ihsan eylesin. Dolayısıyla iki hafta cuma burada yokuz. İnşallah üçüncü hafta tekrar buluşmak üzere. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil El fatiha.